Soru trigonometri sorusu olduğu kadar iyi de bir fonksiyon sorusu. Şimdi bize verilene bakalım. Burada sin kare var, burada kos kare var. Burada yapmamız gereken şu. Sin kareyi bir eksi kos kare diye yazmak. Niye? Çünkü burada da kos var. O zaman şurası kos kare olacak, burası kos olacak. İkinci dereceden bir denklem oluşacak. Haliyle sin kare yerine bir eksi kos kare yazalım. Şimdi şu üçü dağıtalım bir. Şimdi böyle bir denklem oluştu. Şu üç ile de biri toplarsak dört olacak. Tamam, denklemimiz hazır. Burada yapmamız gereken şu. F fonksiyonunun görüntü kümesinden bahsediyor burada. Ya görüntü kümesini nasıl bulacağım ben bunu? Şimdi burada kos karede bir şey vermiş. Nasıl bir şey yapabilirim ben diye düşünüyorum. Aslında şöyle yaparsam daha mantıklı olur. Bunu bir tam kare ifadesi şeklinde yazmaya çalışayım. Şu eksi üçten bir kurtulayım ben. Eksi üç ortak parantezine alayım bu denklemi. Tamam, yazdık. Şimdi şurada dikkat ederseniz ikinci dereceden bir denklem var. İkinci derece denklemlerde biz tam kare haline nasıl getiriyorduk? Şöyleydi. Şöyle bir yazayım. X artı y'nin karesi ise bu. X kare artı iki x y artı y kare olacak. Yani bakın şurası şu x'in çarpımının iki katı oluyor. Haliyle bunun yarısını almam lazım benim. iki bölü üçün yarısı ne oluyor? Yani bir bölü iki ile çarparsak bir bölü üç olacak. O halde ben buraya c artı bir bölü üçün karesi şeklinde yazabilirim. Şuradaki eksi üçü de bir getirelim buraya. Şimdi hatta burada bakacak olursanız şöyle bir şey oluşuyor. C kare birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bak gerçekten ilk ikisi oluştu. Ama sonrasında eksi dört bölü üç olması lazım bizim için. Şurada köşeli parantez bir yapayım. Eksi dört bölü üçün olması için ki normalde bir bölü üçün karesi olacağı için artı bir bölü dokuz oluyor. Yani bir bölü dokuzdan eksi dört bölü üçe geçmem lazım benim. O zaman eksi dört bölü üçten bir bir bölü dokuzu çıkarayım. Burada payda eşitlerim üç derim. Eksi on üç bölü dokuz olacak. Tamam. Yani şuraya ben eksi on üç bölü dokuz yazarsam gerçekten de tam şu denklemi elde etmiş olurum. Böyle sileyim, çok karmaşık duruyor şu an. Tamamdır. Yani şu kısım burası oluyor. Buradan devam edelim. Şimdi ben bunu niye yaptım? Bir de o var. Kosinüsün ben tanım kümesini biliyorum. Cos x eksi bir ile bir arasındadır. O zaman buradan şuraya geçiş yapabilirim ben. Mesela her tarafa bir bölü üç ekleyeyim. Buradan da böyle bir eşitsizlik geliyor. Şimdi yapmamız gereken ne? Eşitsizliklerin her tarafının karesini almamız lazım. Şimdi karesini alınca şöyle bir durum oluşacak. Şurası negatif sayı olduğu için, ya bu negatiften pozitife gittiği için bu arada sıfır da var. Yani bunların alabileceği en küçük değer sıfır olacak. Haliyle buraya dört bölü dokuz gibi bir şey yazamayız. Şimdi ne yapacağız? Eşitsizliklerin her tarafından on üç bölü dokuz çıkartacağız. Sonra da eksi üçe çarpacağız. Buradan da şurası zaten belli. Eksi on üç bölü dokuz. Şu kısım üç bölü dokuz yani bir bölü üç olacak. Bu da temize geçirelim. Şimdi eksi üçe çarpalım. Bakın şu kısım on üç bölü üç olacak. Burası da eksi bir olacak. Fakat eksiyle çarptığımız için eşitsizliklerde işaretin yönü değişecek. Şimdi sola doğru değil de artık sağa doğru olacak oklar. E burada da hangi değerleri alıyor bakalım. Şu ifade zaten dört virgül üç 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 diye gidecek. Yani burada dört var, üç var, iki, bir, sıfır ve eksi bir var. E zaten şu kısımlar birbirini götürüyor. Bunların toplamı da dokuz oluyor. O zaman cevap dokuzdur. Eğer çözmemi istediğiniz başka konular varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.